Bonjour. Evet, bugün oyun videosu çekmeye karar verdim. Çünkü kalkıp gidip de yeni bir şeyler alamadım. Yani teknik olarak sipariş veremedim. Çünkü odam zaten kiler gibi ağzına kadar dolu. Bir de ne denir ona? Bir şeye ihtiyacım yok. Yani bir şeye ihtiyacım oldukça ürün videosu çekmeye, inceleme videosu çekmeye devam edeceğim. Ama şimdilik oyunla idare edelim. Abone olmayı, kayıt, bir şeyler falan beğen, evet bu kadarız. Evet, şimdi Shovel Knight Treasure Trove oynayacağım. Oyun güzel bir oyun. Oyunun müziğini kapatmak istemiyorum ama şöyle bir şey yapsam. Yok ya. Umarım videoda da kısılmıştır. Kısılmadıysa da sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Buna da şükür. Evet, kırık İngilizcem ile beraber anlayabildiğim kadarını anlayacağım. Evet, karakteri açtım. Sonra dedim ki neden video çekmeyeyim? Ama sizle beraber bir karakter daha yaratabilirdim galiba. Şu an silmeyi bulursam halledeceğim. Evet, bulamadım. Teşekkür ederim. Bu kadar. Çok önceden untame'lenmemiş ve romlanmamış Legendary Adventure'lar. <laughs> Tüm karakterler işte bir şeyler falan. Evet. Lanetlenmişler. Shovel Knight uyandığı zaman yani biz kale... Ah, konuşamıyorum. Evet, biz uyandığımız zaman kale, kule mühürlenmiş. Bizim kadın olan diğer Shovel Knight da gitmiş, ölmüş. Ama şimdi işte bir şeyler falan, onları ben bu kadar altyazı geçeceğim, halledeceğim. İnşallah halledebilirim, yaparım.
Evet. Sağ, sağ, sol, yukarı, aşağı hiçbir şey ifade etmiyor. Ha, aşağı ifade ediyor düşerken. Düz vuruş. Bu da vuruş, bu da vuruş. X, Y, B tamamı vuruş. Bunlar da hiçbir şey ifade etmiyor. Evet, kazıyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Pıt. Evet, böyle de vurabiliyoruz. Ben bu oyunu bir süre evvel oynamıştım. Bir süreden kastım aşağı yukarı bir 6-7 yılı geçmiştir belki. Şimdi malum yaz indirimleri falan derken yapıştım. Bölüm bölüm kaydetmeyi düşünüyorum. Yani sıkmazsa devam ederim. Fena olacağını zannetmiyorum. Oh. <clears throat> Ya umarım izleyen sayın izleyicilerim de ya da izleyen izleyici olmayıp bir yerlerden buraya gelmiş insanlar da denk gelirler. Ve keyifle izlerler diye düşünüyorum. Çünkü sanki böyle her zaman bu oyunu oynuyormuşum gibi o kadar rahat bir şekilde ilerliyor şu an. Evet. Sanki secret area'lar falan vardı da kendine belli ediyordu galiba. Etmiyorsa da sağlık olsun, elbet bir yerde denk gelir. Kaçırırız. Aa, merhaba ejderha. <clears throat> Evet. Çok güzel. Kolaydı. Kolaydı. Çok kolay. Kolaydı. Evet. Ha, yukarıda boss'un canı varmış. Tabii ben asla görmediğim için ben sadece vurdum. Bir dakika dur. Hadi be. Çok gizli bölge gibi duruyordu. Ha, zaten şu köşelerin de şey varmış. Teşekkürler. Saygılar. Saygılar. Evet. Bir sürü gemdir bilmem nedir falan. Taşlar taşlar. Bunda yoktu. Bir yerden can bulabiliyor muyuz? Yoksa canımız yenileniyor falan. Sen bir dön. Şunu alayım. Şöyle sonra şu tarafa gideyim. Evet. Sol tarafta ne varmış bakalım. Nota kağıdı.
<clears throat> Şimdi aşırı profesyonel bir YouTuber edasıyla şeyim ben de. Arkadaşlar kaçırdığım bir şey olursa yorumlarda belirtmekten çekinmeyin lütfen. Sakın, ben hepinizi, tüm yorumları okuyorum ben. Gerçekten okuyorum bunu. Çünkü 3 tane. Çünkü neden olmaz. Olur da bu keyfini açtığım kanal bir ara büyürse yine elimden geldiğince yorumları okumaya çalışacağım. Hayır! Evet tamam, bu kadar. Maceramız... Ah işte bu. Maceramız buraya kadardı diyecektim tam. Fakat değilmiş. Bir şeyleri yıkmadan önce iki defa düşünmem gerekiyormuş, bunu da öğrendim. Çünkü aksi takdirde tatsız olaylar yaşanabiliyor. Az önce elması kaç elmas kristal ya da neyse artık. Evet, yemek, can. Çok iyi. Şimdi ben bir bölüm bir bölüm çekeceğim dedim de bu ejderhayı kestim ben, bir bölüm mü oluyor bu? Onu öğreneceğiz birazdan. Çünkü o ejderhayı kestiğimde daha 2,5 dakika falan olmuştu. Çok çabuk kestim yani, hani öyle böyle değil. <clears throat> Evet. Evet. Şimdi onda basma mekaniği var da acaba neden o orada duruyor? Öyle bir soru sormak. Bu balonlar yerine tekrar geliyormuş. Ben gelmiyor ne yapacağım diye son balonda falan düşündüm yine. Aşırı hızlı bir şekilde hareket ettiğim için söyleyeceğim. Yine bir şeylerden oluyordum. Evet. Bir dakika, ben seni sonra kullanacağım. Şuraya bir girelim. Anam. <clears throat> Çok pardon. Çok pardon. Ağzımdan kaçtı. Böyle şeylere daha dikkatli olmak gerekir. Tut tut. Bir dakika, canavar yenileniyor mu? Anladım. Tamam. Tabii efendim.
Ya o yan tarafta merdiveni gördüm de dedim bu nereden çıkıyor acaba? Evet, canımız da doldu. Çok iyi. Açtık bunu. Ne çıktı? Çok iyi. Çok güzel. Animasyonları falan çok güzel. Ben böyle piksel böyle basit oynanışı olan oyunları seviyorum. Aslında çok kapsamlı basit de değil. Yani nasıl anlatabileceğimi bilmiyorum. Ya kısmen Mario mekaniklerine sahip. Yukarı vurmak hariç. O bir daha geçecek mi? Geçiririz. Ama hiçbir şey ifade etmedi. Hiçbir şey ifade etmedi. Üzerine canım gitti. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyeyim. Hemen. Tamam. Vazgeçtim. Bu kadardı. Evet, burada da canım gitti. Çok güzel. Çok güzel. Tık. Tık. Gizli bir yerler vardı ve ben muhtemelen kaçırdım. Başka bir ejderha daha. Merhaba. Ejderha. Yo, bu boss değilmiş çünkü. Ben bossları görmememin en büyük sebebi boss olmayışıymış. Her şey düştü aşağı. Her şeyi kaybettik. Her şeyi kaybettik. Burası falan kazılıyor mu? Yok. Merhaba. Evet, çok güzel. Sen git. Hepsi yine düştü aşağı. Teşekkür. Bir dakika. Hop. Benim hiçbir şey yokmuş. Ben sadece paranoyaklaşmışım kendi kendime. Bir dakika. Eğer oyun videolarına da ilgi gelir bir şey olur falansa <clears throat> birazcık para bayılıp Elden Ring aldım. Elden Ring demişim. Elden Ring almıştım zaten. Dark Souls 1 Remastered'ı da aldım. 2 de aldım. Olur da cezbederse falan çok güzel bir serüven dönebilir. Ama biraz, biraz kanser olunur. Biraz sinir stres olunur. Ama halledilir gibi geliyor. Neden olmaz? Sola gitmek. Daha da sola gitmek. Evet, çok güzel.
Şimdi bu secret area'lar bilmem neleri falan Hollow Knight sağ olsun çok fazla, bir dakika. Secret area'lar falan sağ olsun böyle Hollow Knight'ı keşfettik, evet, tamam, teşekkürler. Bu kadar da saygılar. Evet, iyi akşamlar diliyorum. Hop. Evet, bölümün bitmesini bekliyorum şu an. Kaç dakika olmuş? 13 dakika olmuş daha. Evet, boss fight. Black Knight. Aa, Cerulean ne demek bilmiyorum. Teşekkürler tekrardan. Bu video teşekkür ediyorum. Diyor ki, yüzünü göstereceğini biliyordum. Erken ya da geç. Korkak. Arkanı dön kürek şövalye. <clears throat> Burada senin için bir şey yok. Pardon, çok durdum. Çekil kenara siyah şövalye. Quarrel ne demek bilmiyorum ama cümlenin getirisiyle sanırım seninle bir derdim yok. Tower of Fate'e geri dönmem gerekiyor. Fate. Kader kulesine geri dönmem gerekiyor. Senin zamanın hislerini köreltti, görmüyor musun? Tüm bu voley Enchantress tarafından fethedildi. Ve onun dokunulmaz şövalyeleri ama Order of No Quarter'ın şövalyeleri, Order of No Quarter'ın Order. Evet, tabii ki de benim hatam burada İngilizceyi Türkçe gibi okumaya çalışmak. Baştan sona okuyorum. Bir saniye. Sen ve kule arasında onun dokunulmaz Order of No Quarter şövalyeleri bulunuyor.
Ama bunların hiçbirinin bir önemi yok. Çünkü Enchantress'a gitmek için hani benden geçmen gerekiyor falan gibi bir şey. Steel Thigh Shovel dedi. Hık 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 hık. 6 canı var. 12 canı var. Evet, ben çok iyi. Nice. Evet, alamamak. Tık. Bayağı bir canını götürdük. Tık. 2 can, 1, 1,5. 3 cana gitti. Yani 3 değil de 6 cana gitti gibi. Tık. Benim de bir vuruşluk canım kaldı. Evet. Tık. Kaçıyoruz. Hala tık. Büyük bir panik. Büyük bir panik. Nefes. Bir vuruşluk canı kalmıştı. İyi deneme. İyi deneme. İyi deneme. Oh. Evet, konuşum olmadan direkt başlıyor doğal olarak. Tabi bu sefer farklı olacak çünkü ben aptal gibi dibine girip tüm küre kitlerini yemeyeceğim. Küre kiti. Yedim. Çok güzel. Çok güzel 2. Küre kiti. Bakın sayın yetkili böyle olmuyor. Tık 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 tık. Ay. Çok güzel. Hayır. Son bir vuruşluk canı kaldı. Kolaydı. Çok kolaydı. Bunu da buraya boss diye bırakmışlar kardeşim. Evet. Bir bölümün, birinci bölümün, ilk bölümün, bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar.
Kahramanımız Kürek Şövalyesi burada dinlenecek ve biz de diğer hikayelerde görüşmek için şey yapacağız falan. Bir dakika, gökyüzünden kadın şövalye düşüyor. Bitiremedim bunu. Teşekkürler. Ha, Catcher. Teşekkür ederim. Havada yakalayalım. Çok iyi. Mükemmel. Tabi rüya görüyoruz doğal olarak. Çünkü kadın öldü. Evet. Ateşimizi söndürüyoruz gitmeden önce. Çünkü kamp ateşlerini söndürmez isek orman yangını çıkabilir. Teşekkürler. Bu videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve lütfen yorum yapmayı unutmayın. İyi günler.